Öncelikle hoş geldiniz. Morg asistanı olarak oynadığım bir oyun. Ben gerçekten <laughs> Hayır, Arkada sanki Eminem Stan çalıyor. Bu oda beni çok darladı. Ben gidiyorum arkadaşlar. Oha. Neyse.
Where are my keys? God, I always lose those.
Anahtarımı arıyorum. Let's go. <laughs> Nereye koyduysan oradadır. Bu çıkış tam Outlast'ın, ilk Outlast'ın şeyindeki çıkış bu arada. Şimdi fark ettim. Orada da böyle arabadan iniyorsun ve şeye giriyorsun. Deli hastanesine giriyorsun. Evet. Bugün vardiyamın e, bir şeyine geldim. Bir dağıttık ortaya. Neyse ya. Gidelim bakalım. Bugün morgda ilk iş günüm. Kaseti nereden dinliyorum? Kayıt sistemi gece vardiyası. Kasetin üzerindeki etiketli bir şeyler yazıyor. Gece vardiyası sistemi.
The, the Night Shift Database, a computer program combining all my findings into one reference point.
Ben niye çeviriyorum? Hı.
The database contains all the information on the process of expulsion, the tools used, and most importantly, all the markings of the known demonic names.
İblis defetme süreci. Cin çıkaracağız arkadaşlar.
If you ever forget what to do, replay these tapes or look it up in the database. The collection of demonic names is the most crucial piece to the puzzle.
Ha, veri, ta veri tabanı. Evet, önemli bu.
You will need this information.
Haklı.
My I D card is in my personal belongings drawer. On the back is the passcode to access it. Use it.
Sonra camı açabiliyor muyum? Oha. Açık kalsın ya, hava alsın. Bu veri tabanı habis iblislerin def edilmesi, iblis tarihi ve e, araştırmalarım sonucu eriştiğim yöntemlerle ilgili bulgularımı barındıran koleksiyondur falan filan. Defetme yönergeleri. Bedeni dolaptan aldığınız reaktiflikte tahnitleyin. Dolaptan aldığınız görü kağıtlarını kullanarak iblis mühürlerini ortaya çıkarmaya çalışın. Hiçbirini anlamadım. Bulunduğunuz, bulduğunuz iblis mühürlerini gece vardiyası veri tabanındaki iblis isimleriyle karşılaştırın. İblisin isim oluşturan mühürleri kullanarak çok uzun yazı yazıyor. Neyse, tılsımı tamamlayın. Edilmesi gerekir. İblisin isimlerini öğrenmek için en önemlisi beklemek. Her bedenden dışarıda değişikliğe maruz bırakılabilir. Bedenin normalden fazla aktif olması veya üzerine tuhaf izlerin ortaya çıkması iblis varlığının belirtisi. Ha, iblis varlığının söz konusu olduğu durumlarda barındığı beden üzerinde önceden tespit edilmiş yeni izler meydana gelebilir. Gerçek isimleri dört adet mühürden oluşuyor. Tamam ya, bilgilendik bence. Yeterince kültürlendik. Girdi çıktı. Şimdi buradan artık e, vardiyama başlayabiliriz. Çok şükür. Raymond, dışarıdaki bodrum anahtarına gerçekten çok ihtiyacım var. Temizlik malzemesi bitmek üzere. Bodrumda birkaç tane yedek olduğunu söylemiş. Kimsenin oraya inmesini istemediğini biliyorum. En azından yedek bir anahtar olsa hepimiz için kolay olurdu. Morg anahtarı, yedek anahtarını al. Neyse. Baz mı? Asit baz. Mol, m, Milo var. Bunun adı yazmıyor. Bu boş. Kapat bunu. Francisca.
Geri gir, geri git, geri gir, git geri. Tamam. Oyunun amacı biz bir morg asistanıyız. Morgda vardiya yapıyoruz. Şu an e, ölüleri şey yapacağız. Son yolculuğuna uğurlayacağız kısacası. Bundan hoşlanmadım. Bunu beğenmedim. Francisca. Francisca ile başlamak istiyorum ben. Bunu nasıl götürüyorum acaba? Ay bunu... Bu oyunun kontrolleri inanılmaz e, keyifsiz. Bu da oyunu zaten sinir bozucu yapan şeylerden birisi. Şimdi Francisca'yı alacağız ve ben kısacası ona Francis demek istiyorum. Yani bir de bunlarda işte cin var mı yok mu ona bakacağız. <laughs> Dur. Şurada bir iz var. Şunları bir not alacağım. Sonra bunları şeye gireceğiz. Bilgilere gireceğiz. Aa, burada bir şey var.
There we go.
Bak var burada iz. Niye öteki tarafta gözükmedi acaba? Neyse. Efendim. Rebecca mı dedi ya biri? Benim adım neydi? Geliyorum. Bir dakika. Öf. Ay hava alsın şurası. Azıcık camı açalım ya. Yaş. altmış sekiz. Ha, elimle yazacağım sonra. Kafada bir adet morluğumuz var. Sağ omuzumuzda e, evet, benim sol omuzda bir şey yok. Sol bacakta bir döküntü yara izi var. Hemanjiyon. O ne bilmiyorum. Tamam, şimdi girdim. Pardon. <clears throat> Cyclos'a bilgilendirmesi. Tahnit raporu. Vefat eden bireyin işlemler için gerekli. İstendiği takdirde erişim.
I can't hold anything else. I can't hold any. I can't hold it. I can't hold it.
Niye kibrit kutusu?
I can't use that here.
Ben bu kaydı aldım. Çıp çıp çıp. Kim o? Kim o? Ya kimsiniz? Oy. Fazla mı cesaretli hareket ediyorum acaba? Biraz fazla sanki bir özgüvenle hareket ediyorum gibi. Bilemedim.
Normal e, şey moduna geçeyim. Kapıya vurup kaçıyorlar ya. Unbelievable. Dur ben ne yapacağımı unuttum. Kapı çaldı. Tur attık resmen. Dosyalanıp en tarafa götürülmelidir. İngilizce yapacağım şimdi ha. Hı. İğne enjektörü ve sabitleyici iğneleri ile çeneyi kapayıp sabitle. Ha. Eski dolapta reaktif madde. İğne enjektörü. E, hepsini deneyeceğiz o zaman. Arkadaşlar hassas insanları buradan yavaştan şey yapalım. <laughs> Dosyayı kal- Ay, tamam. Sabitleyici iğne. Yok, cerrahi pen. Ben size demedim mi şu binanın sigortalarını, elektriklerini yaptırın diye? Ha bir elektrikler gidip gidip duruyor ya. Cerrahi pens diyordum. Cerrahi prens. Sabitleyici iğne. Bu. Flanders Front. Sabitleyici iğne bu. Yo, yine cerrahi pens. Sonunda bu. Evet, ilk işlemimizle başlıyoruz arkadaşlar. Ee, <laughs> bu ne ya? İyi. Ay şunların yerlerinin bu kadar karışık olması şaka mıdır? Bu. Bence bu. Yok, glutaraldehitmiş o. Sabır su. Plastik hortum, serum torbası. Tamamdır. Slit your throat mu? Ne demek ki şimdi bu? Ben Türkçe mealini... Cin bana bir şey söyledi. Slit. Ya küfür ettiyse your throat murot. Ne diyorsun sen? Ne demek? Boğazını ki. İyi halt yedin. Yazıyı okuyamıyorum. Gerizekalı cin. Göz mantığı tik atıldı mı atılmadı mı şimdi? Sabır ya. Ya şurada bir insanı çalıştırmadınız. Kim ağlayan? Kim ağlıyor? Derdin ne senin ya? Göz bandı burada mı acaba? Kül torbası. Kum torbası gibi. Ha, İlgi istiyorsun anlıyorum da şu an işimi yapıyorum. Ayrıca bu vardiyamı bitirmem gerekiyor. Gözlerine göz bantlarını yerleştir yerleştirdim. Ben ağlıyorum abla. <laughs> Tamam, bulacağız. Buranın ışığı kapalı değil miydi? Tahnit sıvısını pompaya dök. Aldehit. Hatırlıyorum, glutaraldehit buradaydı. Tek attım be. Pompa buydu. Glutaraldehit al.
Why did you really die?
Aa! Sen artık çok olmaya başladın.
Beyefendi kapıyı açar mısınız? Neyse sürekli bir daf bak. <laughs> Ah serin. Neyse. E şimdi bir dakika bir şey söyleyeceğim. Burada dosyalamada ben ilerlememde bir şey kaybetmediysem sorun yok. Başıma ağrı girmesi haricinde her şey okey yani. Neyse biz devam edelim. Ay, hiçbir şey alamıyorum ama. Biri ilgi istiyor. <laughs> Biri ilgi istiyor. Sen misin o?
This is all your fault. I regret every second with you. Time is running out, Rebecca.
Eksi falan mı bu ya Rebecca'nın? Eksi gözümün önüne gel. Ne derdi var bunun ya? Time is running out dedi. Derdi var ama anlayamadım ya. Oyun istiyor abisi. Rebecca'nın eski sevgilisi bu. Nerede görsem bu hareketleri tanırım. Neyse biz met- artıcı madde alacak mıydık? Bir dakika. Bir dakika. Şimdiki kimyager. Metil alkol, sulandırıcı, formaldehit koyacağız. Ee, tamam. Metil alkol, formaldehit, doku güçlendirici. Yok istemiyorum. Sağ ol. Metil alkol, formaldehit olur. Formaldehit olur. Bu cinli. Bu kesin cinli. Duygu pencerede ses kulağımızı mahve-, mahvetti. Sen nasıl dayanıyorsun? Çıp çıp çıp. Ra- ben yağmuru çok seviyorum. İçimi rahatlatıyor benim yağmur. Tam tersi şöyle olsa böyle de güzelmiş. Neyse. Daha güzel ya şöyle açık hava. Burası açık değil miydi? Ele geçirilme süreci.
At every moment, the demon is funneling its energy through you, weakening you, until you are unable to resist. Identifying a demonic entity is a delicate balance.
Tespit ettik.
The further you are from possession, the more time you have. The closer you are, the more the demon will make itself known, allowing you the information to guess its name and the body it's bound to.
Bunu seçmiş.
The only way I've found to tell how far along a possession is on your own is to scribble on a piece of paper. Don't think about it. Just scribble. Look carefully. If you notice anything strange, it's starting to take hold. There's a notepad and a pencil on the desk in the front room. Checking from time to time can give an idea of how long you might have.
Bir şey diyeceğim, bu ses <laughs> oyundan gelmiyordu galiba. Neyse, bunun adı neydi? Bu ele geçirilmiş. Bunun şeyinin türünü Francisca. Francisca net ele geçirilmiş, bana geçecek. Bana bulaşacak bu. Ben bu cini şey yaptım, zemzem suyu. Nas felak hazır tutalım arkadaşlar. Ee, galiba şu an güçlü bir e, şeyle karşı karşıyayız. İblis ile karşı karşıyayız diye düşünüyorum. Bir kasetimiz daha var. Küçük kasetin üzerindeki etikete def etme araçları. Hah, bana bu lazım.
To banish a demon to hell, it must be bound to its chosen body and burned. The three objects in this cabinet are your tools. First, the clay tablet in the center is called a mark. Placing the smaller pieces in the correct configuration will spell the demon's name. Second, the bottles on the top shelf are a special reagent that will react to the mark. Add a bottle to the embalming mixture during the process. When the mark is placed on the correct body, with the reagent inside, it will force the demon to become bound to it. Pay attention to signs that you have chosen correctly. They can be obvious or extremely subtle. Once you are certain the demon is bound to its vessel, burn it. Finally, the pieces of paper on the right are called letting strips. It must inscribe the sigils of its name in our world to begin the evocation. You will need to uncover these sigils to use them. Hold a letting strip up while wandering the mortuary.
Çok fazla şey var.
If it begins to smolder and burn, you're close. When the paper combusts, the sigil has been revealed somewhere in that area.
Çok fazla bilgi.
They can be anywhere, so look on walls, under objects, inside furniture, anywhere. The demon will inscribe its sigils over time to try and hide them, so check regularly. Once you uncover the sigils, use the Night Shift database to decide which demon you're dealing with, and use that knowledge to create the mark.
Ha, biz şu an direkt bir iblise karşı karşıyayız.
The steps are simple.
Merhaba.
Add the reagent to the embalming mixture, uncover the sigils, build the mark and place it on the body. Then, when you're certain, burn it in the retort.
Benim bir daha bunu dinlemem gerekebilir. Yani ya da okuyabileceğim bir şey varsa okuyayım. Ee, yani şu olayı tam bir içimde şey yapamadım, proses edemedim. Tamam, şimdi bu bedende iblis var. Bundan eminiz. Tamam mı?
Def etme yönergeleri. Def etmeye çalışacağız bu iblisi. Hangi bir iblis olduğunu öncelikle ismini bilmemiz gerekiyor değil mi? Doğru anladım. Ondan sonra da o iblisi o bedene mühürleyeceğiz. Emre evet açacağız. Ee, dolaptan aldım görü kağıtlarını kullanarak iblis şimdi iblis mühürlerini ortaya çıkarmaya çalışacağım. Sonra bedenden aldım. Reaktifli tahmin edeceğim. Dolaptan aldım. Tamam, onu yapacağız da bulduğunuz iblis mühürlerini gece vardiyası ve iblis isimlerine kar- karşılaştıracağız. Tamam. Bedenlerde ihtiyaç halinde olası değişik kontrol etmek için hala bedeni yeniden inceleyin. Ama bedeni gitti şu anda. İblis varlığı söz konusu olduğunu için tılsım yerleştirin. Fırında yakın. Geçmiş olsun. İlk def etme iş çakralarını <laughs> açacağız. Hmm. Ama iblis yoktur belki. Bu bedende değildir yani. Bedende yeni izlerin ortaya çıkması, küçük veya ani hareketler. Aslında hareket etmiyor yani. Ben hayal mi görüyorum acaba? Tekrardan hareketler. Hareketi yok ama bu bedende. Mührü arayacağım. Immolation, Invidious, Desolation. İblisin mühürlere göre de hangi şeye ait olduğunu bulacağız. Görevimiz bu. Ha. Ele geçirme sürecinin durması için var. Beni ele geçirmesin diye yapacağım bunu yani. İlk seçtiği bedene bağlanması, bu bedenin yok edilmesi gerekir. Ele geçirilen bedende iblis reaktif bulunmalı. Tılsımın üzerine doğru iblisin adı yazılmalı. Tılsım beden üzerine yerleştirilecek yapılmalı. Tamam, orada da isim bulacağız falan filan. Neyse şu bir beden yok. Yani bu evet sanki bunda yok gibi ya. Ee, beden nerede? Şunun ışığı. <laughs> Yani. Allah!
Sırtımı bir duvara vereyim mi şuraya tılsımların yanına? Aa. İyi, ele geçirilmemiş çok şükür. Bir de o oyun oynuyor bizimle. E, kağıt nereye gitti? Hani benim duru görü kağıdım? E yandı komple. Ne demek bu şimdi? Fazla mı yaktım acaba? <laughs> Yandı gitti yani. Şuranın ışığı nereden yanıyor? Alo. Pislikler kapının arkasına koymuşlar. Buranın ışığı nerede? Heh. Tutuşur dedik ey cin. <laughs> Yak demedik. Ay. <laughs> Ne demek şimdi? Bakayım mı kağıda? İblis mühürün ortası. Ne anlama geliyordu bu şimdi?
Rebecca!
Efendim? Yürü git. Ha, orada galiba.
Rebecca!
Efendim? Efendim?
Come over here.
Hayır, istemiyorum. <laughs> No thanks.
Rebecca!
Yok. Ben gelmesem.
Rebecca!
Ne var? <laughs> Eş. Ya şu mühürişkoyu bulabilir miyim ya?
Yağmurda söner belki. Söner sarı kabalı. <laughs> Okey. Burada, bu bölgede anladım. Sen misin o? Kimsin ve ne istiyorsun? Hangi duvarda bu ka- la- konuşamadım mühür. Ay. Ay bu ne dur ya? Temizleyici baz. Ben bundan aldım zaten. No thanks. Klozette mi acaba? Merhaba arkadaşlar. Bugün e, ne oluyor ya? Başarım kazandım. Aynı anda sifonu çekip aynı anda musluğu açtığım için tıpasını taktım, musluğu açtım, tıpasını taktım. Nerede bu mühür? Aha burada galiba. Allah! Sabır ya. Aha. Yamuk G. Mason bu arkadaşlar. Mason micine denk geldi. <laughs> Vlog bile çekemedik ya. Ben şuna fotoğrafını çekeyim, hiç sonra uğraşamam. Oyunlarda ben hep böyle bir taktik yapıyorum. Ay sonra yok neydi şekli hatırlamak için hafızamı yoracağım ya. Neyse. Duru görüyü galiba kullandık. Ee, hayırlısıyla arkadaşlar. Şimdi bu işaret ne? Bu galiba. Tılsımı al. Hani sıralaması önemli mi bilmiyorum ama ekledim yani. G gibi bir şeydi. Hala şey... Al!